Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Free Fire'ın takım çarpışması ikinci bölümünü yapıyoruz. Ee, şimdilik kardeşim de hayır ikinci bölümü.
Abim üçüncü. Üç. Ha, ikinci bölümü yapmadım ben.
Ee, hayır kardeşimle yapacağız bugünkü bölümü. Birazdan üçüncü bölümü gelecek. Bundan sonra ya akşam gelir ya da birazdan saat beş gibi. Hadi başlayalım o zaman.
O yüzden videomuzu takip edin arkadaşlar.
Konuşabilirsin.
O yüzden videomuzu takip edin arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın.
Like istiyorum. Bol like.
Bu videoya ha on on beş like.
iki like. iki like. on beş tane takipçim yok.
on beş like.
on beş tane abonem yok.
Aa, anladım. Ha?
Hadi başlayalım.
Ha? Ama
Lan bir
a a a.
Annenin tabletleri, benim telefon, annenin telefonu. Hadi bakalım maçımız başlasın. Güzel bir maç geçsin. Alalım bu maçı.
Hı hı.
Hadi.
Hadi. Keseyim şapkayı. Böyle tamamlayayım. Hmm. Kes şapkayı kes. Abi.
Sus.
He.
Abim. Ben neden evin içindeyim?
Hadi. Silah aldın değil mi? Geliyorum Ayaz. Süpersin. Giriyorum. Şurada birisi var. Gördüm.
Abim kilim çalma.
Kilini çalmadım. Taramalı silah al Ayaz gel. Gel Ayaz. Tamam süper.
Ben öldürdüm.
Güzel. M V P bir şu anlık Ayaz.
Evet arkadaşlar. Abim ben değilim, sensin.
Ben değilim. İki kilim var.
Yok. Sıfır kilin var lan. Adam senin kilini çalmış. <laughs>
O zaman şimdi ben kilini çalmak biliyorum.
Bu adamı takip etmem lazım o zaman. Ya niye sıkıyorsun niye? Aha adamlar.
Anne. Anne.
Of çok fena vurdu.
Neredeler?
Gel gel adamın oradalar gel. Of. Ayaz. Adam bak orada bak. Beni kurtarabilir mi? Kaçıyor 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 kaçıyor. Süpersin.
Üç on.
Güzel. Mükemmel.
Ben bu adamın yerini biliyorum.
Nerede?
Göstermeyeceğim.
Sonra onu kapatır mısın? Adam galiba kim öldürdü?
Bilmiyorum.
Oha Mezin ne zaman dört killin oldu? Yavaş kill alıyor. Pompalı X M sekiz oynuyorum.
Ben de.
Adam nerede? Buradalar, buradalar. Şöyle bir tane ileriye attım. Ya Allah hocam. Adam nerede lan? Birisi gitti. Mezne kill vermediğiniz için çok teşekkür ederim. Scarlet var, alacağım. Son adam nerede?
Hmm.
Lobiye gireceğim. Burada. Son anda aldım.
Ee, ben.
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 Tamam sen sen hadi.
Biliyorum şimdi.
Flash'ı burada kullanan var mı? Lütfen.
Yok, ben sadece gardiyan duvar alıyorum.
Ben gardiyan duvarla bomba kullanıyorum. Aha dört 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 var.
Nereden?
İsmin ne? İsmin ne?
Abim gel. Benim önümde.
Benim önümde. Adamlar ortadan alıyor.
Abim adam nerede?
Şu sesi kapat ya.
He, ben anladım. Abim kilimi çalma.
Çalmadım.
He, ben orada adama tamam vurdum.
Kim M V P?
Sen lan.
Ya ben ya Mezin.
Adı ne?
Kim atsın? Kim atsın?
Abim herkese istek atmayı istiyorum. Atamıyorum. Abi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bay bay.